Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu kurabiyemi yapacağım. Çayın yanına harika bir tat, pastanelerdekini aratmayacak kadar güzel bir kurabiye olacak. Umarım beğenip denersiniz. Derin bir kaba bir çay bardağı zeytinyağımı alıyorum. bir çay bardağı yoğurdumu, eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağımı, üç yemek kaşığı toz şekerimi, bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı tuzumu da ekleyip bunları biraz karıştırıyorum. Sonra kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Unum tam dört buçuk bardak. Hepsini kullanacağım unun ama yine de yavaş yavaş kontrollü bir şekilde alıp karıştırıp yoğuracağız. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Evet, artık elle yoğurmaya başlayabiliriz. Tüm unu kullandım. Artık hamurumuz kıvam aldı. Biraz daha yoğurduktan sonra şekil vermeye başlayacağım. Ben, e, üç şekil vereceğim sizler için. Kısa kısa göstereceğim. Siz hangisini daha kolay yaparsanız o şekilde devam edersiniz. Ceviz büyüklüğünde koparıp yuvarlayıp bu şekilde iki ucunu da ters yöne çevirip S harfi gibi, sekiz gibi nasıl derseniz o şekilde kıvırıyoruz ve tepsimize alıyoruz. Yine gösteriyorum. Elimizle açacağız onu ince bir şekilde büyüteceğiz hamurumuzu. Her iki ucunu içe kıvıracağız ama ters yöne kıvıracağız. Tam tersini yapacağız ve bu şekilde olacak. Çok kolay. Şimdi diğer şekli de göstereceğim. Yine aynı şekilde hamurumuzu inceltip büyütüyoruz. Burada çöp şiş kullanacağım. Çöp şişle burgu şeklini vermeye çalışacağım. Bu da çok kolay oluyor. Çöp şişe ince hamurumuzu sarıyoruz.
Sardıktan sonra düzeltip şişi çekiyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi üçüncü şekli göstereceğim. Yine aynı şekilde hamuru inceltip büyütüyoruz. Ortadan ikiye tutup yine her ucunu tam tersine çevirip buracağız. Yine burgu şeklinde bu ikiye katlanmış haliyle. Sizin için hangisi kolay olursa, hangisini daha çabuk yaparım derseniz hepsi de görsel olarak güzel oluyor. Ben her yaptığımda birkaç şekil yapıyorum. Sunumda da daha güzel görünüyor. Tam bir tepsi çıktı hanımlar. Bir yumurta sarısını da üzerine sürüyoruz. Fırınımız yüz yetmiş derecede alt üst ayarda açıldı. Fırında tam kırk kırk beş dakikada yavaş yavaş pişecek. Çok yüksek ısıda pişirmeyeceğiz ki içi de güzel pişsin, hamur kalmasın. Gördüğünüz gibi üstü de çok güzel kızarmış, altı da aynı şekilde üstü gibi kızarmış. Daha büyük ölçüde de yapabilirsiniz. Daha küçük ölçüde de yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Yapan ve deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.